Merhaba çocuklar. Bugünkü bölümümüzde hem İngilizce hem Türkçe günlük eylemleri öğrenmeye devam ediyoruz. İşte başlıyoruz. Paten yapmak. Roller skate. Arkadaşla oyun oynamak. Play with a friend. Sağlıklı yemek yemek. Eat healthy food. Elleri yıkamak. Wash hands. Oyuncakları toplamak. Put away toys. Çiçekleri sulamak. Water the flowers. Yatağı toplamak. Make the bed. Su içmek. Drink water. Çöpü atmak. Throw away the trash. Süt içmek. Drink milk. Basketbol oynamak. Play basketball. Uçurtma uçurmak. Fly a kite. Flüt çalmak. Play the flute. Kumdan kale yapmak. Build a sandcastle. Pasta yapmak. Make a cake. İşte bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.